Selamun aleyküm dostlar. Evet arkadaşlar, kendi yerimizdeyiz. Yavrular yuvarlak başladı taklayı. Biraz sohbet edek dedik. Akşamda saat dokuz buçukta canlı mezat yapacağız YouTube'da. İyi kaliteli kuş isteyen de takip etsin. Hazır kuş var arkadaşlar. Yavru isteyen varsa yavrular var. Güzel başlamış yavrular var. Aleykümselam Murat abi, hoş geldin. Aleykümselam Yaşar. Çin'e de bizden selamlar. Ne yaptın koçum? Koca Türkiye'yi bıraktınız da Çin'e gittiniz lan. Adam şöyle yerlere bırakır mı? Şuralara bırakır gider mi? Yavru isteyen varsa arkadaşlar bak bir sürü yavru var. Havada da var yavrular başlamış, teke düşmüş. İyi iyi, abine selam söyle. İyi kuşlar verdik, iyi kuşlar. O bozdumanlar güzeldi bak. Takkallardan yavru çıktı mı? Yavru isteyen varsa arkadaşlar bak çok güzel yavrular getirdim. Akşam dokuz buçukta mezat yapacağım. Ankara'nın ünlü kuşçunun kuşları da var. İsimli kuşçuların kuşları da var arkadaşlar. İyi kaliteli kuş isteyen varsa, havada kuş isteyen varsa. Akşam bir aksilik olmazsa dokuz buçukta YouTube'da canlı yapacağız arkadaşlar. Bak çok kuş var. otuz tane kuş geldi yeni. Kimin kuşları var? Aygün Tekin'in var. Burhan Karagöz'ün var. Hurdacı Kenan'ın var. Hep isimlerin, Aydın Ataman'ın kirleri var.
Gel gel burayı iyi. Türkiye'ye izine geldiğinizde gelin Yaşar. Aleykümselam. İbrahim hoş geldin İbrahim. Ne yaptın birader? Gel gel selam söyle abine de. Bir tane de uçan yavrumuz var havada arkadaşlar. Diğer yavrular indi. Bu yeni başlayan bir yavru arkadaşlar. Diğer yavrular indi, uçuyor bakalım. Aynen İbrahim zor ya birader. Aynı kuştan oynayan da çıkıyor, oynamayan da çıkıyor. Süleyman'ın kuşlardan bir şey çıkmadı mı? Araplardan çıkması lazım. Şu kirliler vardı. Kirliler bak. Ondan da eşlerini ayır olmadıysa. O erkeğe değerlendir. Başka bir kuşa gir. Beyaz kayıp mı? Beyaz kayıp mı beyaz? Beyaz, beyaz. O kirlinin erkeğe, erkeğini gönderme. Vay. Komutan hoş geldin. Ertan ne yaptın başkan?
Akşam dokuzda kaçırmayın arkadaşlar canlı mezatı. Aynı vallahi ne yapalım, kuşçulardan akşam ediyoruz işte, kupaydı mupaydı. Vakit bulursak da burada. Bir tane beyaz geldi arkadaşlar. Bak bu da yabancı bir kuş, bak taklada. Bak geldi kendine. Bura tepe. Yabancı bir kuş bak sersem. O da bizim yavru. Yo, akşam bir sürü kuş var. Ertan acayip kuşlar var. İsimli bir sürü kuş var. İyi kaliteli kuş isteyenler bunlar da veririz arkadaşlar. Bak bir sürü yavru var. Oo Hasan dayı hoş geldin. Teşekkür ederim Hasan abi. Nasılsın Hasan abi? Keyfin nasıl? İşin gücün rast gelsin abi.
Akşam dokuz buçukta arkadaşlar YouTube kanalına Çıta Metin yazın, abone olun. Akşam efsane kuşlar çıkaracağız. Tabii bir aksilik olmazsa dokuz buçuk gibi canlı mezat yapacağız. Çok güzel kuşlar geldi. otuz tane kuş var. Bir kırk tane daha kuş gelecek. Kuş geliyor arkadaşlar. Geldiği gibi toptan veriyorum, gönderiyorum ben. İçinde neler geliyor neler gidiyor. İyi kuş isteyen varsa bak kupada şu an aktif ikinci olan kuş da sattık arkadaşlar. Bak şu an kupada Ankara Kral Kupası'nda şu an ilk, aktif ikinci olan kuş da isteyene sahiplendiririm. Evet, bura Türközü. Aleykümselam. Aleykümselam kardeşim. Bura Türközü arkadaşlar. Ankara Türközü bura. Bir tane yavrumuz uçuyor. Alçaktan geliyor. Hedefe doğru geldi. Sor bakalım kardeş. Veli Taklacı oyun kuşu hoş geldin abicim. Teşekkür ederim. Zeki Gürdağ başarılar demiş. Teşekkür ederim. Kupaya uçmuyor arkadaşlar. Normal normal vakit geçsin diye. Şu.
Sağ ol Hacı Gül. Aynen Hasan abi, bura bizim yeri zaten binaya verdik de buraya. <laughs> Oraları yaptıracağız abi. Baksana bura güzel. Bura tepe. Her tarafı hakimsin burada. Geliyor kuşumuz alttan. Tepeye tırmanabilirse. Tırmandı, geldi geldi geldi. Dediğimiz gibi arkadaşlar akşam saat dokuz buçukta YouTube'da canlı mezatta görüşelim. Aynen abi aynen, uçuracaksın akşama kadar uçuracaksın.
Saat dokuz buçukta görüşelim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Var mı diyeceğiniz bir şey? Herkesin işi gücü rast gelsin. Allah'a emanetsiniz. Ne bak Hasan abi, kapatmayak mı? Kaynatalım biraz, sohbet edelim mi? Uçan da bir tane yavru var arkadaşlar. Bu da mezattaydı. Alan olmadıydı. Buraya getirdik. Burada uçuyor. Kendi halinde çalışıyor. Bir şeyler yapıyor. En az otuz tane geliyor bakın bu yavru yere. Geliyor arkadaşlar bakın. Silme geliyor. Geldi. Abi demiş, buyur kardeşim. Aynen aynen Hasan abi, görmüyorum. Her taraf bina. Bir benim burada yok bina. Bura güzel. Buraya bir sürü iş yapılacak. Buraya çardak yapılacak. Yazlık, kışlık. İş çok buranın. Kadim abi hoş geldin. Teşekkür ederim abi. Senin de senin de abicim saygılar. Vakit geçsin diye öyle oturuyorum vallahi Kadim abi. Akşam da mezat yapacağız. Bizim kuş kaybı arkadaşlar. Derenin içinden birden çıkabilir bak şuradan. Burası yüksek bir yer.
Vallahi tek işimiz bu. <laughs> Galiba başka işimiz yok yani. Akşama kadar kuşçularla akşam ediyoruz. Başka işimiz yok yani. Geldi bizim kuş. Tepeye çıkarsa girer. Aleykümselam Orhan. Hoş geldin birader. Ne yaptın? Geliyor arkadaşlar. Bakın silme geldi geldi. Ulan lan lan. Tersledi. Toparlayamadı. Yok. Adım abi benim emeklilik yok abi. Yaş elli, bizde emeklilik yok. altmış beş yaşından önce olursun. Aynen bizim sigorta yok abi ya. Geliyor bizim kuş derenin içinden. Vay. Hadi kuşları kaldırdı. Kuşlar korktu yerden valla. Derenin içinden geldi. Nereden iyi yavrular çıkar Orhan.
Çatının içine koyanlar onlar daha hızlı. Arkadaşlar akşam bak bir sürü kuş çıkaracağım isimli. Hurdacı Kenan'ın kuşu var. Ankara'nın namı der. Aygün Tekin'in kuşu var şu an. Lider. Burhan Karagöz'ün kuşu var. Hep kaliteli kuşlar var arkadaşlar. Kaliteli kuşlar çıkaracağız. İhtiyacı olan alsın. Fırsat bulamıyoruz arkadaşlar mezat yapmaya. Yoksa neler geliyor neler gidiyor. Bu da aile bizim mezattaki kuşlardan. Yok hep yavru bunlar. Hep arkadaşların getirdiği yavrular. Bana getiriyorlar. Ben şeye çıkarıyorum mezata. Almadıkları zaman buraya getiriyorum. Buraya bırakıyorum işte. Bizim bir arkadaş var. O bakıyor kuşlara burada. Ben bakmıyorum. Öyle arada bir fırsat bulursak geliyoruz. on tane benim kuşum yok abi. Diğerleri hep yavru. Geldi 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 bakın arkadaşlar. İnecek. İnme hareketleri. İnemedi. Bir dahaki sefere iner. Aynen Hasan abi. Onlar yem atıyor. Alttan gelecek şimdi yeniden döndü geliyor bak arkadaşlar. Sıfıra bak tam bir metreye kadar. İn hadi oğlum in de yeminizi yiyin de. İn artık. İnme hareketleri. Neyse arkadaşlar yayını kapatalım. Misafirler geliyor aşağıdan. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dostlar. Akşam dokuz buçukta canlı mezatta. Aynen aynen.
Ne yaptınız ya?
Ya yaşlanmışız, gidemiyoruz da.
Yo giden bir onluk daha giden Yavuz abi. <laughs> Yaş kaç? Yaş kaç yaş?
altmış.
Aşı vuruldun mu? Tamam, bir beşliğin kalmış. <laughs> altmış beş üstü gidiyor zaten. Kuşların hepsi sattık arkadaşlar. Sattık olmayan kuş yoktur. Hepsi sattık. Akşam bak YouTube kanalını takip et. Bak bu uçanı da sattık. Yeni başlayan yavru. İnme şeyleri o. Dönün oğlum dönün. Abi beni de sabitler misin? Yok kardeşim, bizim kaç para abi? Taklası yüz lira. Her takla. Takla vurmazsa para yok, bedava. Geliyor bakın arkadaşlar, kuş alttan geliyor. Bura tepe. Gel oğlum gel, in lan gel. Bak tam yere kadar geldi. Yine ineme, inemedi. Bu kuşun bir kuyruğunun biri yandan arkadaşlar, o kuyruğun gelmesi lazım. O canı yanıyor, taklaya döşenemiyor. İn lan in hadi in. Evet arkadaşlar, inişe geçti, iyice bitti kendine. İnmesi de böyle bakın.
Gel döndür kendini bu tarafa. İyice bitti bakın arkadaşlar. Dediğimiz gibi akşam saat yirmi bir sıfırda. Hasan abi bir buçuk ay benim burada kuş durmazken abicim. Yarın biri gelir alır gider. Ufacık yavru. Bak şu yavru bak, yarın biri alır gider dumanlı takkalı. Biz kuşu ne yapalım biz? Bizim işimiz kuş satmak, kuş beslemek değil. Ne yapak besleyip de. Neyse arkadaşlar, var mı diyeceğiniz bir şey? Şuydu uçan bakın arkadaşlar, şu kuş. Göndereyim Orhan. Göndereyim de uçur kardeşim. İşin gücün rast gelsin. Arkadaşlar akşam saat dokuzda dokuz buçukta açarız. Allah'a emanet olun. Akşam kaynatırız. İyi kuşlar var. Gerisi hep zaten sağdan soldan gelme yavrular. Diğerler hep emanet abi. Millet bana getiriyor, ben mezata çıkarıyorum, satıyorum. Alırlarsa alır, almazlarsa burada duruyor. Allah'a emanet olun. Akşam saat dokuz buçukta görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın.